Barajlar şehri Artvin, turizm ve yeraltı zenginliğiyle de ülke ekonomisine katkı sunuyor. Ancak bir yandan Artvin'in Kafkasör Yaylası'ndaki Cerattepe mevkiinde yürütülen maden arama faaliyetlerine karşı verilen çevre ve hukuk mücadelesi sürerken, diğer yandan madenin kapatılmasını istemeyen bir kesim bulunuyor. Madenin kapatılmasını istemeyen Murgul halkı bir araya geldi.
Biz madenle yaşamayı seviyoruz. Ülke ekonomisine de katkı sunuyoruz.
Anayasa Mahkemesi, Cerattepe için verilen çevresel etki değerlendirme olumlu raporunu iptal ederek Anayasanın yirminci maddesi uyarınca hak ihlali kararı verdi. Anayasa Mahkemesi, Artvinlilerin sağlıklı çevrede yaşama hakkına dikkat çekti ve özel hayata saygı hakkının ihlal edildiğine hükmetti. Mahkeme, yeniden yargılamanın yolunu açarak kararı Rize İdare Mahkemesi'ne gönderdi. Yeşil Artvin Derneği Anayasa Mahkemesi kararının ardından Cerattepe'de maden faaliyetlerinin durdurulması için kamu idarelerine başvurdu. Süreç henüz devam ederken Murgul Muhtarlar Derneği Başkanı Kemal Karayla Damarköyü Muhtarı Arif Aslan ilçe halkına seslendi. Murgul ve Artvin madenine sahip çık, ekmeğine sahip çık mesajı verdiler.
Murgul işletmesi hem Cerattepe işletmesinden gelen cevher işlemekte hem de kendi sınırlar içerisinde çıkardığı cevher işletmektedir. Murgul işletmesi içerisinde çıkarılan cevherin tenorun düşük olduğu cevher içerisinde bakır oranında Türkiye'de bakır ocaklarının en düşüğüdür.
Kişisel olarak bireysel hiçbir menfaat gütmeden Murgul halkının gerçekten bu işten faydalanması gerekiyor. bin dokuz yüz elli birden bu yana maden faaliyetleri sürdürülen bir bölgede yaşıyoruz. Ben de damarlı olarak, o bölgenin bir evladı olarak gerçekten bu cefakar insanların arasından biri olmam nedeniyle bu durumdan gurur duyuyorum. Olma kapasitesine sahip insanlar. Çünkü biz yıllardır bu madenle doğup büyüdük. Gerçekten bu işi hepimiz çok iyi biliyoruz. Cerattepe'deki cevherin Murgul'a gelmediğinde sonuçlar ne olacağını biliyoruz. Fabrikamızda yaklaşık altı yüz seksen tane işçi çalışıyor. Cerattepe'de iki yüz yetmiş işçimiz çalışıyor. Toplamda onun haricinde sanayici, esnafımız, Artvin Kamyoncular Kooperatifi, Murgul Kamyoncular Kooperatifi, herkes bu işten ekonomik anlamda faydalanıyor.
Muhtarlar yürütmeyi durdurma kararının yeniden değerlendirilmesi gerektiğini söylediler.
Malum dernek bu bilgileri kamuoyuna bu şekilde çarpılmasıyla konuyu çarpıtarak servis etmiştir.
İlçede faaliyet gösteren söz konusu maden kuşaktan kuşağa birçok ailenin geçim kapısı oldu. Biz maden çocuğuyuz diyen ilçe halkı maden karşıtlarına seslendi. Yeni Murgul'u gelin ve görün, her şey geçmişte kaldı ifadelerini kullandılar.
Madenin kapanmaması için Geldik buraya. Destekliyoruz. İnşallah kapatılmaz. Çocuklarımız orada çalışıyor.
Kapanmasın. Herkes ihtiyacını görür.
Yani burası kapanırsa Murgul biter yani. Çıkarı düşünmemek lazım. Önemli olan memleket Murgul belde olarak düşünmemiz lazım.
Şu anda Karadeniz'in her hangi bir ilçesinin aynısı gibi yemyeşil oldu. Gazdan, derenin pis akışından hiçbir eser yok. Şu anda yaşanabilir, yaşanabilir emekliler ilçesi oldu burası.
Millet de yani madene karşı değil zaten. Herkes maden olsun istiyor.
Biz madene karşı değiliz. Tam tersi hayatımız boyunca da madene evet diyeceğiz.
Madene sahip çıkan vatandaş bekleyişini sürdürüyor.
Biz maden çocuğuyuz ya. Murgul'da maden çıkmasa, maden işlenmese Murgul hiçbir şekilde yok oluş.